Tabii özel tiyatro işletmeciliği çok güç bir iş aslına bakarsanız. Çünkü devlet destekli değilsiniz ya da belediye destekli değilsiniz. Yalnızca Kültür Bakanlığı'nın sezon içinde proje bazlı bir projeniz için, bir oyununuz için yaptığı bir destek oluyor. Başvurularını tamamlıyorsunuz, gerekli evrakı, her şeyi hazırlıyorsunuz. Vergi borcunuz yoktur, sigorta borcunuz yoktur. Bütün bunları belgeliyorsunuz. Ondan sonra ancak başvuru yapabiliyorsunuz. Tabii son yaşanan şartlar altında tiyatro seyircisi çok değişkenlik göstermeye başladı.
Ekonomik koşullar ve alım gücü toplum için önemli bir yere sahip olan sanatın da hayatımızda arka planda kalmasına sebep oluyor. Peki özel tiyatrolar bu durumdan nasıl etkileniyorlar?
Her zaman bizim beklediğimiz kadar olmayabiliyor seyirci. Çünkü öncelikleri değişti. Önce yeme içmelerini karşılıyorlar insanlar, ulaşımlarını karşılıyorlar. Tabii bizim ülkemizde de ne yazık ki tasarruf tedbirleri deyince ilk akla gelen tiyatro sektörü oluyor, sanat sektörü oluyor. İnsanlar kendi geleceklerine yatırım yapmaktan vazgeçip günlük yaşama kaygısı içinde olduklarından aldıkları ücretleri de yemeye, içmeye, giyinmeye, harcamaya başladı. O noktaya geldi. Bu çok üzücü bir durum. Bu yani ideallerden ve hedeflerden aynı zamanda yoksun bir topluma dönüşmeye başladığımızın önemli bir göstergesi. Demek ki burada mesele ücretlerin artmasında değil. Mesele alım gücünün artmasında. Yani 100 bin lirada yapabilirsiniz asgari ücreti. Kıymanın kilosu 10 bin lira olduktan sonra hiçbir işe yaramaz 100 bin lira yapmanız birinin maaşını. İşte yani çözümleri buralarda bulmak ve aramak lazım. Bu da ekonomistlerin işi tabii. Önümüzdeki sezona yansımasının nasıl olacağını tam olarak kestiremiyor ve öngöremiyoruz açıkçası. Ama biz her şey iyi olacak diye her zamanki şeyle 6 yeni oyunla sezona gireceğiz. Önümüzdeki sezonun bereketli geçmesini umuyoruz. Bereketli derken şunu söylemeye çalışıyorum. Maddi açıdan büyük paralar beklediğimiz için değil, seyircinin gelip oyunları, yani seyircinin gelişi bereket bizim için. Ben iyi olacağı ümidini taşıyorum.